Bilmek bir yük müdür insanın kafasında? Ne kadar bilirse insan o kadar acı mı çeker yoksa kolaylaşır mı dünya? Bunları hiçbir zaman bilemedim. Bizim köyde okul ben 13 yaşındayken açıldı. O zamanlar kasabaya taşınmadıydık daha. Kız çocuğu okur mu dedi babam. Hele bu yaştan sonra. Göndermedi okula. Ben gizli gizli gittim. Pencere kenarından dinledim. Türkçem iyiydi, matematiğim de. Okula gidebilseydim karnem hep 5 olurdu herhalde. Öğretmen yalvardı babama. Çok zeki dedi, matematiği iyi dedi. Kendi kendine okuma yazmayı öğrenmiş dedi. Gel okut bunu dedi. Ama babam okutmadı beni. İnsanın her istediği olmuyor ki hayatta. Ben imkansızlık neymiş o zaman öğrendim. Görünmeyen prangaları varmış insanın. O prangalarla elleri, ayakları, bazen de yürekleri bağlanırmış. Ve o prangaların biçtiği hayata bir ömür katlanırmış insan. Yıllarca ölü gibi dolaştım. Genç kız olana kadar hep hayaller kurdum. Bizim öğretmen gibi okumuşum, bir koya tayin olmuşum. Öğrencilerim var bir sürü kara kafa. Sonra anamın sesiyle uyanmışım. Günşil, kalk kız çeşmeden su getir. Sonra bir gün o çıktı karşıma. Hüseyin. Öyle komik, öyle içten hikayeler anlatırdı ki düğünlerde. Belki de anlattığı o hikayelere vuruldum. O hikayelerde uzak diyarlar vardı. O hikayelerde hayaller vardı. O hikayelerde imkan vardı, imkansızlık yoktu. Sevdiği var dediler Hüseyin'in. Sağa bakmaz dediler. İlk defa içimden gele gele dua ettim. Allah'ım dedim, ne istedimse olmadı bu hayatta. Bari bu olsun. Daha da başka bir şey istemeyeceğim. Söz.
Oldu. Ama ne o eski Hüseyin kaldı ortada ne de ben. Beni sevdi mi, sevmedi mi hiçbir zaman bilemedim. Ben Günşil. Ağaççı Hüseyin'in karısı Günşil. Bu hayatta payına ne düştü derseniz mecburiyetler düştü derim. Ayağımdaki gizli prangalar hayalini kurmadığım bir hayat uygun gördü bana. O kadar büyük müydü ki istediğim şey? Okumak istediydim. Öğretmen olmak istediydim. O kadar büyük müydü?